Şöyle bir şey var. Bizimki anti komp bir tık.
Öyle.
Adamların kompu
O ne demek?
Fiddle iyi oynarsa kazanırsınız.
olmaması. Yani bizim kompumuz adamlar bize girerken avlıyoruz. Biz adamları avlamayacağız direkt yani.
Hmm.
O yüzden bir tık sıkıntı. Adamların kompu
Fiddle iyi oynamanız.
Yo, biz de avlarız ya.
yok çünkü.
Fiddle'ımız var, şeyimiz var.
Kanka Fiddle adam mı avlıyor?
Avlamıyor mu?
Adamlar sana gelmeyecek ya. Bak Evelynn görünmez, Twitch görünmez. Talih arkada kalacak.
Invade gidelim.
Tek Renekton bir şey deneyebilirse avlarız.
Bak birleşince kazanıyoruz.
Tamam.
Sadece birleşmemiz lazım.
Fiddle char'ı zaten mid wave alan char'lara atlıyor. Twitch'te illaki gözükecek mid wave alır.
Ya birlikte durunca kazanıyoruz. Evelynn Cherry işe yaramıyor.
Nasıl bilmiyorum. Ya Twitch main olarak mesela bu maç çok kolaydır derim.
Renekton adı yani.
Derdim. Ama eğerliği kazanırsak adamlar bir şey yapamaz. Ama eğerliği kaybedersek direkt 15 FF.
Kazanırız kazanırız. Rahat ki.
O yüzden sürekli bir şeyler denememiz gerek çok Onat. Let's be focus.
Invade gidelim bir yere.
Gideceğiz zaten. Sen beni takip et tamam mı?
Bot çalımı yapsak.
Büyük bir ihtimal Red'den başlayacak, Blue'yu bekler.
Support Lulu.
Görmek istemiyorum artık da neyse.
Poppy geldi. Poppy okey oynuyordu ya.
Takımda CC yok ya. Sadece Fiddle'ımız var.
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
Renekton falan sıkıntı sana karşı.
Aynen. Beni bozuyor.
Şuraya gidek mi?
Bak mid'den şöyle yürüyeceğim tamam mı?
Bence buraya gidelim ya.
Oğlum orada Twitch bekler.
Aşağıya.
Yakalayamayız bence. Evelynn'i yakalayalım.
Yakalarız yakalarız.
Okey. Peki. Ambes 31'e gitti.
Aldatıldık, aldatıldık. Eyvah, Evelynn'lendik mi ya? Evelynn ulticilerden
Oğlum aşağıdan gelsenize.
Lan çark kendiliğinden gitti ya.
korkuyorum.
Kanka bassana şunu.
Dur ben gideyim.
Oğlum bir bekleseydiniz.
Ay Fatih.
Bak tahmin ettiğim oldu. Ama bizimkiler hala önden yürüyor. Sen önden yürütmek yerine. Tamam. Hızlı bir şey. Şuraya yürüyeceğiz. Aman koyayım. Tam
Adamlar nerede
Şimdi içeri
böyle oldu ya.
beklemiş ya?
girdi.
Harbi adamlar.
Hepinizi gördü, geri kaçtı.
Ha?
Aha. Oy, Onat
Bekleme hareketi güzel.
Ne yapıyor o adam? What the fuck?
Spike.
Kanı niye zed alıyor ya?
Onat MS'imiz kaç?
44.
Tertemiz. Düzeltmişiz interneti.
Gel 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 geliyor geliyor Twitch geliyor Twitch geliyor.
Cheeseleyecek mi bizi?
Evet, istiyor.
Q açtı gör.
Görmüyormuş gibi yapıyorum.
Q açtı Twitch. Çok iyisin.
Oy! Onat Spike burası.
Burayı itmesek mi?
Evet,
Zaten etmeyeceğiz.
Last hit.
ellemeyin wave'e. Last hit burası. Wave'i salın ama.
Sen adamı avlamaya çalış kendisi sadece.
Evet.
Komp bakalım abi. Bok. İyi ya, okey komplarımız. Ben beğendim.
<laughs>
Bok değil.
Okey ya. Fena değil.
Burası yine Poppy Jungle.
Twitch geldi Q'yu da şu an.
Yok değilmiş ya. İrelia'ya karşı çok iyi.
Giriyorum giriyorum Yağız.
Bekle.
Wave'e geldiğinde gireceğim.
Poppy.
3, 2, 1 gir.
Bizimki de Taliyah oynuyor. Taliyah İrelia'ya başlıyor.
Okey.
Nasıl uykum geldi ha.
Bir tık fazla yedim.
Level 2. E flash. Q. Q.
Q'm yoktu ya.
<laughs> Şaka yapıyorum ya.
Öf ne ya, niye herkes Emerald anasını satayım?
Oyun bulmuyor ki. Öbür türlü. Bir de sen
Evelynn.
Burayı ittirebileceğim mi Yağız?
Diamond 4'sün ya.
Fiddle niye bu kadar yavaş döndü? Oyun mu yavaş geçiyor şu an? Ya şey, daha doğrusu hızlı geçiyor.
Abi Diamond.
Bilmiyorum ki. Bunun ikisinde
Sen ne?
Vinsky.
sıçraları yok aslında ha.
Şuna bariyer de şey. Bitkinlik de attı herhalde, bilmiyorum ama.
Telekom'un maçı başlamış.
T1 mi?
Telekom.
Ona sonra bakacağız.
Oğlum onlar Telekom onlardan çekilmemiş miydi? Oğlum Evelynn gelmiş olma ihtimali var, korkuyorum.
Çekildi kanka zaten ya.
İtmeyelim Yağız.
Tabii ki.
Flash'ım var, agresif bakarım. Giriyorum.
YKT.
Gir.
Kafana bir E bakayım.
Q geliyor. Ah ya.
Oğlum, bir şey değil mi? Tutturamazsın dedim. O yüzden <laughs> erken davrandım.
Tutmasam sen kesiyormuşsun zaten.
Hı hı. Sen gitsene. Onat.
Sen ittir.
Bitkinlik
Sen git.
Aynen.
feci boş ya. Sanki Lulu. Bilmiyorum. Şifa gerçi okey gibi ya. Jinx'e basabiliyorsam zınk diye mantarı yiyip hepimiz base atarız.
Sen ne diyorsun?
Aldatıldık. Aldatıldık.
Burada hiç ağlatma ağlatma demesin abi. Uyuyacağım dedi. Git uyu.
Oğlum gitsene, ne bakıyorsun?
Bu arada karşıda iki counter'ım var.
O ne bakıyorsun lan?
Hatta Lulu da counter'lıyor. Twitch aman hepsi counter.
Renekton da counter değil mi senin?
O da counter. Fena counter'layacaklar beni.
Öyle lan çok az.
Olsun olsun. Bak Fiddle'la Pyke char'ı çok OP.
Değil.
Burayı yani şey ikisi bir olunca burayı freezelesek mi?
Freeze tabii ki. <laughs> Freeze'lemeye başladıysan freeze'leyelim.
Ben göstere göstere red başlayacağım. Umarım şuraya invade yemem. Şuraya totem atmıyor. Tamam, güzel yere totem attı.
Atmayacağım abi. Twitch Q ile geldi bu arada Onat. Bir anda şuradan EQ bakabilirsin.
Bence base attı ya, emin değilim.
Gece oyunlarında ya insanlar içkili ya çok tryhard.
Mid'e roam atmak istiyorum da gitti mi emin değilim ya.
Geldi.
O da- Geliyorum.
Artık öğlen aldıkları lose'u telafi etmeye çalışanlar var ve sarhoşlar var.
W yedirtmedim sana.
Çok iyisin.
Q'yu kaçırdım kuşlara.
Gördün mü? W'su geliyordu böyle Pix'e. Bir anda W'yu koydu.
Helal. Evet.
Dakika 3.45 Holy player mı?
Aynı Vayne E'sini atar gibi.
3.68 tarzı bir clear.
Ay.
68, wow.
Ay benim bok gibi CS alış.
Wow. Değil mi? Ben de orman kamplarını bok gibi alıyorum, boş ver ya.
Ben de bir de bakacağım.
Asla 4.08 değil değil mi? 3.68.
<laughs> Evet, 3.68.
Dur, Yağız Twitch gelmiştir.
İlk clear kötü ama sanki ya da
Ben de geliyorum
Yok daha
ben bayağı
yavaştan da.
gelmez.
kötüyüm.
Ayakkabı almadı daha. Gel.
You know.
Q. Ben de.
Okey. Sen ittir.
Bariyer bastı değil mi?
Bastı bastı.
Adamların comp hiç fena Jhin oyunu değil ya.
Base atacağım mı?
Jhin için.
Bence at. Kalsın wave.
Irelia, Xin Zhao.
Yapacağım.
Bizimki de okey ya, sorun yok.
O seni bozmaya gelirse ben bakarım ona.
Evet.
Char'ın clear harbi kötü ya.
Irelia Xin Zhao'ya
2
Bir bize doğru geliyor.
karşı Taliyah'mızın olması bayağı iyi.
Char'ın clear harbi kötü. Maksimum 2.50'de gelinebiliyor yani buna.
Bunu yaptıysak pushlarız bu arada.
Aynen.
Galiba kuşlardan başlamamak lazım dışarıda.
İyi bari denemedim.
Hadi lan yap şovunu. Ah be oğlum.
Güzel ya.
Oğuz Kant geçen Scrim'de oynamadı mı onu ya? Bakmadın mı ona?
Pantheon mu?
Evet.
Pantheon OP zaten.
Oynadı sanki.
Oskan izlemiyorum ya.
Sen dedin oğlum bana Scrim attı geçen video attı diye.
Tamam videoya baktım, kapattım, sonra izlemedim.
Clear'ına bakmadın mı?
Yok, sadece Scream başlığını gördüm.
Okey.
Oğlum Evelynn daha bir level.
Belki Red'e girelim mi?
6 level olmuştur bence. Full farm yaptığı için gözükmedi. Bak şeyde.
Belki bot side mı başladı bilmiyorum.
Top side'ında galiba.
Adımız 113 olsaydı bizi de severler.
Yani şeyleri basmadıysa ona.
<laughs> Oğuz Kağan Deli Hasanoğlu.
Ben buraya girdim ama adam red başlamış lan. Bir de gank deneyeyim. O da tutmasın.
Ben
Adam başarılı, ben
Bu arada bundan
bir de doğru bakıyorum.
başarısız gank atmış olayım.
sonra bekleme süresinin azalma çizmesi al. Unut. Eskidi artık o ayakkabı.
Ama Twitch var, Lulu var.
Gene aynı. Q'ye cooldown kanka. Oğlum şu an 2 vs 1 atabilecek güçteyim. Pyke'a ihtiyacım yok.
Bacım sen niye ölmek istiyorsun ama, mal mısın acaba ya?
Üstüme yürüyemem. Yürüyemezsiniz.
Allah Allah.
Well played.
Adam zorla ölmek için yaklaşmasa keseceğim zaten, tokatlayacağım. Herife istediğini verdik.
Ben hala yokum. Jungle gank'ine dikkat et.
Sıçrayla çıktı o adam bence.
Ward'un varsa.
Neyse midimiz için iyi oldu.
Biz kurtçukları alacağız. Oğlum bu
Sıçrayla çıktı o adam bence.
Sana bir kanka.
adam AFK mı ya?
Hangi lane'imiz için kötü oldu?
Bana da öyle geliyor.
Yo, alıyor kamplarını.
Top'ımız kötü şu an. O da solo kill at bakayım. Aslan oğlum benim.
Aa, bot side tamam ya değil.
Ha, buradaymış.
Kemo onlar altı olmak üzere ha, dikkat et. Lulu ultisi siker.
Evelynn topta.
Kemo mu?
Kemal bir daha.
Yaz.
Bu oyun mu oyunu mu peki? Yok ya.
Neyse alamadım ya.
Bir anda.
Boşu kes dedi.
Beni göremiyorlar bu arada öyle bir.
Ya sen dikkat et ya.
80
Bunlar saldı burayı.
Bir gelmesi yapamaz bence.
Hop baba geçti tarayıcıya.
Bilgisayar Discord'a dayanamıyor artık.
Aha geliyorlar bana. Evelynn geliyor herhalde.
Olabilir. Alt seviye ultisi var.
Ayağı da almışız. Tabii.
Helal lan.
Oy oy çok iyi.
Kanattan da tebrik geldi.
Flash'ı var bunun. Oha. Twitch flash bastı mı?
Basmadan. Bitkini yok ama.
Botta 31 gameplay var ya.
Yavuz nasıl alıyorsun burayı?
Aynen.
Bir yardıma gelsene bekle.
Sen base at, base at.
Gel gel gel. Twitch şey Evelynn bu site'de olacak, beni koru.
Biliyorum biliyorum.
Aldatıldık. Babacım oynar mıyız buraya babuşum?
Tamam yola.
Babacık babacık babacık.
Manama bakmadım ya, az daha ölüyordum biliyor musun Not?
At skill W. Atmayacağım mı? Kanka sana niye atıyorum ben?
Ben zaten öleceğim diye düşünmüştüm.
Yok.
Hadi lan Lulu neredesin?
Abi abi bir jungle 3'te 1 skor yapması lazım. Ya win con oluşturacaksın bir yeri gankleyip, camplayıp. Ya objektif stackleyeceksin. Ya da farmdan öne geçip team fight'ları taşıyacaksın.
Flash'ı ultisi yok.
Çocuk bana ölmemek için oraya gitti bu arada, şakasız.
Yani bütün killer Zinza'da.
Yani.
Maç
Gelirse stack.
Güzel 2 kill aldık.
ölmemem gerekiyor.
Benim iki şey aldım.
Xin Zhao çarını nasıl oynuyorlar ya?
Sıçra aldım.
Çok sıkıcı bir çar abi. Solo queue da yani. Katlanılacak çile değil. İyi zıplıyor mutluyor da yani.
Adamlara kurdum üstüne bak.
Ben de geliyorum.
Daha çok zıplasa oynarım.
Bitirip plate bakabiliriz belki.
Zıplatması Clix, zıplaması Clix'ten olsa oynarsın değil mi?
Hı, base attı zaten. Dondurduğumu düşünüp base atmasını istedim çocuğun.
<laughs> Yok sadece size karşı gelip reset
Base tempom var hani. Leash lazım mı?
Adam 6 olacak
Ben şu
vermiyorum ya.
ona haberin olsun.
kamplarını bir wardlayacağım
Oldu bile.
Amına kodumun Mountain Drake olduğu için birazcık lazım ya.
Evelynn. Evelynn botta.
Ama Lulu veriyor leash'i.
Twitch'e dikkat et.
Trollemiş olabilirim ya.
Leash'lemeyerek mi?
Evet.
Mantra Q'ya
Ama okey ya.
Yaz
çaldırmazsa da.
Adamlar gelmedi okey.
bekle. Mid'de bir bakıyorum. Beni gördü ya.
Sanmıyorum ya.
Geliyorum bota.
Ama hayvan gibi level diff'im var.
Şuraya baksana babacım. Babacım.
Eşya diff'im var.
Bak oraya. Tamam. İlk defa Drake alırken red side'ımı vermedim.
Öyle de basılmaz ama.
Let's go.
Let's fucking go.
Ve güzel, burayı donduruyorum.
Hı hı.
Ben freeze yemişim hayvan gibi.
Lulu burada. Burayı sal.
Aptal karma freeze yemiş. Sana leash attığı için Lulu.
Karma freeze'lemiş.
Taliyah ulti bakıyor.
Buraya da gelmiş Lulu.
Taliyah ulti bakıyor. Bakın.
Okay.
31.
Pushlayıp çıkıyorum.
Kanka intliyorsunuz be. Aha.
Sıçrası yok. Belki kesebiliriz.
Double atarım bu arada. Taliyah ult atamaz.
Atarsa da. Ama Evelynn de olabilir. Evelynn de büyük ihtimal burada olacak.
Helal.
O da var, doğru. Evelynn Q'sunu mu beklesem acaba W?
Öldük ya.
Taliyah ultisine mi acaba? Kaçmak için.
Aa ne? Amına koyarım ne demek? Arkama bakıyordum.
Salih W'su bloklamazsın ki.
Aa.
Bu oyun karabalta mı?
Okey.
Evet ya.
Oğlum şu Q olayı var ya Yağız.
Belki bir AD sen vur ya.
Okay.
Alacağım hemen.
Dikkat et ona.
Ben satmayayım da.
Yağız.
Okey.
Ya botta hiçbir şey almıyorken bu
Beklemiş oldum.
Bariyeri döndü bunun.
Lulu'nun yürümesini istiyorum
Bir tane plate. <laughs>
Bir saniye Selim.
ben ya.
Yağız.
Söyle cana.
Şu Q olayı var ya.
Ya da ben buraya yürüyeceğim.
Farem belli bir menzilin yakındaysa yakın menzilli, belli bir şeyin uzaktaysa uzak
Sonra dive'layacağım.
Sıçrası da var galiba. Benim ultim bitti de.
menzilli atması lazım.
Kamplarım da tapta.
Ha, okey.
Böyle çok aptalca oluyor.
Aldık orayı da.
Benimki o. Ne lan bu?
Ve karmayı şurada gördük ilk defa.
<laughs>
Kamp alamıyorum oyunda ya.
Çok, çok zekiceydi aslında.
Onu nasıl yaptı ya?
Selim bu arada zaten öyle lan. Yakındaysa yakıncıl oluyor.
Değil. Hayır, yanında birim varsa yapıyor. Bak şimdi bir minyon yanına geç.
Ben kill almış kadar oldum ya.
Ha sen şunu diyorsun. Şöyle yaparsam yakıncıl, şöyle yaparsam uzakçıl. Güzel olabilir bu arada.
Hayır bak minyon yanında olmasın.
Bota bir
Ben yokum
Bana bak.
Bak minyon
ha.
ulti atacağım.
yanında olmasın.
Attım şöyle. Çok marka.
Yakınına doğru at mesela Q atıyor.
Tabii çok değil.
Yanlış mıyım?
Ölme.
Kanka bir şey yapsaydın keşke.
Evelynn de olabilir oralarda.
Ah lan yetişmedim.
Bilmiyorum nerede.
Gel dive gel gel, nereye gidiyorsun?
Dive'lıyorum dive'lıyorum.
Arkadan yürüseydin keşke.
Gitmiş gibi yaptım. Yürüyemem ki, aynı hızda yürüyeceğim.
Okey. Flash'ını aldık herhalde.
Ultim yok.
Evet, tamam.
Lan.
Ananı.
Mana yok ya.
Aa ben de diyorum niye tuş çalışmıyor?
Ya bu wave nereye geliyor?
No.
Gene tuşları kırmış gibi gözüktüm ama E yüzünden. Yes.
Yaz base'deyken deneme mesela öyle çalışmıyor ya o.
Zaten base atmak için ultiyi mi açtın kanka?
Çünkü öyle olaydı az önce mesela atlayıp yakın menzile çevirmezdin.
Adam benim full kampımı alıyor ya. Ben de istiyordum ama.
Kanka işte ya yakında biri
Bunu dive'layalım.
Ultiyi açtım troll bu arada.
olduğu zaman yakıncıl vuruyor.
Evet.
Senin dediğin yakın kullanıyorsan, yakına tıklıyorsan,
Ne? Öldün
Şaka
yakıncıl olsun uzağa tıklıyorsun.
mü?
mı abi bu ya?
Değil mi? Öyle olması güzel olur diyorum ben de.
Sen ne yapıyorsun lan? Neyse okey tamam.
Anladın mı?
Bak at.
Ya wave girmeyecek ki ama girecek.
Bak şöyle yakından atıyorum yine uzakçıl yani.
O görüyor musun?
Hı hı. Senin dediğin gibi olsa güzel olur evet.
Çünkü niye biliyor musun? Birim yok.
Girmedi. Fuck.
Menzilde birim yok.
Amına koyayım.
Of.
Lulu sıçra.
Bazen bu şeylere de sebep oluyor.
Ya.
Sen mesela geniş
Çok kötü oluyor her play'im ya.
V'de yanlış vuruyorum.
çevirmek istiyorsun ya kılıcı. Farmer'ı keserken.
İyi la bu play.
Abi top kamplarımı verdim.
Ama işte farmer'a doğru nişan alma diyor zannatıyor.
Top kampları alamadım. Ben öldüm. Sen öldün.
Bir sebepten ötürü.
Ha benim ölümüm dert değil.
Onda da böyle oluyor.
Karmaya bir tane kill yani.
Ölmeyeceğim kanka ama sen
Hızlı base oldu
Ya
ölebilirsin, dikkat et.
hatta bana.
öncesinde Grubs'ları da verdiğimiz için.
Uy.
Gerizekalı sen. Kendine fazla güveniyorsun. Sınırlarımı
Ben
Bir karma
biliyorum.
biraz önde durayım senin.
kestik. Bir Jhin kestik.
Sınırlarımı biliyorum.
Yo, Jhin'i de kesemedik.
Kuleyi alalım. Ben senleyim.
Bu da öldü muhtemelen.
Evelynn'e gidiyorum ben. Bizim jungle'da.
Jhin'in bu itemler ne la? Ne yapıyor bunu yani?
İnanılmaz kolay oyun olmuş sizin için.
Hı hı.
Ne diyeyim?
Tahsiller artı EA.
Karma nerede?
Mid'i kesti.
Artık üst koridoru birazcık şans istiyor ya açıkçası.
Geliyorum.
Yetenekten çok. Ne kadar iyi oynasan da. Ben de geldim Onat, ben de oynarsın.
Hı hı.
Devam et.
Lulu'nun sıçrası yok.
Ya gerçekten mi ya?
Q 2 saniye.
O onu görmesi iyi olmadı. O güzel denedi. Değmedi bu arada.
Gerçekten Jarvan mı çıkıyor? Karma yok diye adamın kafasına atlıyorum. Bir can kalıyor.
Ne yapıyorsun kanka?
Jarvan çıkıyor ya. Ne Jarvan diyorum.
Ne yapıyorsun kanka?
Zinza çıkıyor.
Ne yapıyorsun orada? Bok mu var orada?
Jarvan ne amına koyayım.
Bak geçen iki olayın aynısı oluyor kanka.
Lulu yürüsene la.
Geçenki oyunun aynısı oluyor.
Hadi lan.
Allah'tan bu sefer Samira'yım da ben erkenden bitirebiliyorum.
Aa, 2 ve 3 kaybediyoruz ya. Kanka Lulu totem kırma vakti mi? Öf. Bu oyunu verdik ya.
Hani bir şey değil mi Onat? Hata yapmamamız lazım.
Yok, aynısı değil ya.
Hata, sıfır hata yapmamız lazım.
Vermedik vermedik, sakin.
Bir şeyler denerken.
Bayağı şu an bayağı kötü durumdayız da.
Hı. Sen Merkür al bence bu el.
Çok fokus oldu tamam mı?
Ne dersin?
Merkür zaten bro.
Ne koyacağım? Nasıl aptal Cassiopeia şey Thunder Zero atıyor 2
Ama tam fokus oldu tamam mı?
Tamam.
saniyede bana
Ama
Ben neden
ya.
karşı Assassin Jungle
sürekli çeviriyorum?
5 saniye CC yemişim şu iki çardan.
kill'de önde. Gank'le falan atmış. Bak Fiddle da hemen objektifleri toparlamış.
İyi play galiba.
Onu bunu almış. Üzerine bir de skorda, farmda geçmiş.
O
Alalım mı bunu adam ölüyken?
Çok zor bir şey ya şu oyunda jungle oynamak.
aptal Cassiopeia'yı kim işaretledi 5 tane?
Direkt.
Lulu tabii ki.
Şunu direkt alalım ya.
Giriyorum.
Başla.
Hani
Adamlar out tempo çünkü.
Gözüküyor.
adamlar göz göre göre bana play atabiliyor.
Ha ya, bana ne
Totemleri kırmıyorum.
Zed'e da milyona vuruyor.
vuruyor bu?
Burayı da pushladım. Leash atacağım sana.
Kullanalım ya.
Kanka şuraya geçsene. Ya da geçme, zaten oynamayacakmış.
Girmez ya. Şu Lulu'ya bakıyorum oynayacak mı buraya diye.
Olur.
Oğlum beklesene W'nu. Bana niye güveniyorsun?
Bir shutdown bir direkt. Drake. Güzel oldu bu. Bunu
Bizim şeylere
Kap öldü.
shutdown'u
Ne yapıyorsun kanka?
girmiştir bu.
aldım. Bunları
Z,
Jungle'a girmiştir.
yaparken de spell harcamadım. Bayağı iyi ya benim için.
Evet, girmiş.
Z ne yapıyor acaba? Z bota gitsene Z.
Ben mid push alacağım.
Farma yokken ben de bot dive'ına gelseydim keşke ya. Hayır.
Bu oyun ne çizmesi ya?
Merkür.
Ulan ulan ulan.
Öldü.
Bu adam her kesişimizde niye biri ölüyor ya?
Ne oluyor oğlum? Kimsenin 8 sekiyor.
Buna bakar mıyım?
Ne oluyor lan? Yok ya. Selim'den mi sekiyor?
Zorlamayayım. Jungle'ı kestik zaten.
Vur kankam vur.
Selim senden ses sekiyor galiba bro.
Mümkün.
Burası Ejder Sek ya.
Başka çaresi yok zaten.
Daha iyi olacak. Ama ben muteli olacağım.
Ben bir reset alayım hemen.
Lulu yürüyor.
Bas konuş ol bence.
Taliyah da yürüyor.
Gerçi öyle telefondasın büyük bir ihtimalle.
Çok iyi.
O da zor olur sana.
Vay piç.
Gerek yok kla.
Şu vurma mı?
Adam
Telefondayım ya.
Onun tönlemene gerek yok ya.
Salonda T1 maçını izliyorum.
Taliyah falan da yürüyor. Oo, okey gibi.
Ultisi yok galiba. Gelmemiş olabilir. Aynen.
Lulu'ya kaldı
bilerek besliyor.
İntiliyor adam artık.
shutdown ya.
Winnable maçtı bu arada.
Jhin orada mı?
Boş yaptı.
Geliyor.
Buradan First Tower falan çıkarmak istiyorum da.
Ne yapıyorsun oğlum?
Şimdi çıkarayım da. Botları alalım. Ha, yok. First Tower'da adamları aldım. Ben ne saçmalıyorum ki? 5 param var.
Doğru da.
Aslında support oynadığı oyunlarda oynasam aslında çok iyi olur ya. İmkanı yok o
Aa,
<laughs> Ay.
Diamond'da yükselirken Onat'ın kötü jungle gelmesinin.
Helal. W'su yokken yakaladın. Uf, ulti bastırtmadın. Ultisi vardı.
neyse burayı açmayalım ya.
Nasıl ya? Ha, nice nice.
Ya ben alamadım. Neyse. Serildası devreye girdi.
Kesin artık çalmayacağım yani.
Serap. <laughs>
Ya nasıl sekiyor mu hala ya?
Ne oluyor bu?
Yok kanka. Geçti.
O ne lan?
Erkenden çok güçlüyüm ama yok şu.
Nereden geldi o lavuk? Ben göremedim.
Şu. Ölmemem gerek.
Bu niye çaldım ki onu şu an?
Yağız bota gelsene. Şu kuleyi al.
Al al.
Hayvan gibi gold gelir.
Bir şey olmaz, sana da lazım bir şeyler.
Ben iyiyim zaten ya. Sadece Zinza daha iyi.
Yaklaş işte adama, ben okeyim zaten.
Sen yürüdün mü yolu?
Yok.
Taliyah da aslında çok çok kötü lan.
Ama şunlara ping atsana çıksınlar kanka.
80 farmın nasıl var oğlum? Çok kötüsün lan, vazgeçtim.
Buradan oyun bitmiyor.
Sen yoksun değil mi burada?
Yok.
Biz o yüzden kesemiyoruz bu adamı 2 saat. Ben de bir HP niye gidiyorsam adama.
Ben 1 HP olduğun için orada play dönmeyecek sandım ya.
Oyunum çok kasıyor ya. Kafayı yiyeceğim.
My bad olabilir.
Çık çık çık.
Twitch burayı tutar mı?
Ama o kadar iyi bir base alacağım ki şimdi.
Twitch burayı neyse. Tier 3 alsam daha iyiydi.
Flash ultisi yok. Öl lan.
Sen de öyle.
Siz devam edebilirsiniz belki.
Flash ultisi yok. Bunda flash yok.
Karabalta bitirdim. Şimdi seninle keseriz milleti. Bayağı fed oldum. Baksana itemlarına.
Ben şu red'i alayım. Ejder'i oynayabilmek lazım. Nasıl bilmiyorum ama.
Kim FF tıklıyor?
Girip çıkıyor biri de anlamadım.
Ben skin cat yapıyordum.
Selim yoktu da düzeltmek için bekliyorum. Senin bu arada artık ses sekmiyordu kanka.
Şunu yapabiliyorlar mı ya orada?
Geçen biraz önce sorduydun ya.
Biraz kırdım zırhını da bu kadar oldu.
Ben
Bu arada güzel de öldü.
Var.
telefonda
Aynen.
Base aldırmazsak bir süre
telefon diyalogu gibi kullanıyorum şu anda. O yüzden sekmiyor
Kanka o
Evelynn sıçra
olabilir.
E'yi nasıl adam atlamadan açamıyorsun ya?
bastı ama ulti basmadı bana.
Ben sizi duymakta da zorlanıyorum.
Arkama gel Selim. Çabuk arkama gel Onat.
Geliyorum geliyorum.
çok iyi.
Ultim yok ama.
Güzel.
Efendim?
Bence dümdüz giriyorum buraya.
Aa trolleri.
Sakin ol. Yavaş yavaş sakin. Aha ultisi yok.
Tamam bokladı. Dodge'ladım Q'sunu da.
Tamam. Bence bir şey yapmayalım. Play yapmayalım.
Ama
Adamlar da jungle'ı.
Evelynn ultisi var, sıçrası yok.
Şunu startlayalım başladığı gibi, tamam mı? Can kaybetmeye gerek yok. Şu mid push'u al.
bunu çalmasam mıydım?
İyi vuruyor
Gel bak bak.
Ben al.
ya bu çar. Ah.
Oğlum Evelynn az önce ölmedi mi ya? Sen kimi kestin o zaman?
Evet, çok iyi. Şunu alalım lütfen artık.
Burstlememiz lazım.
Helal.
Evet.
No.
Ah!
Ah be.
Gösteririz ya.
Keşke oto
Bizim de yardım
Satmayalım, satmayalım.
çıkaraydın W yerine çıkar mıydı?
Şey yapacaktım.
Döndüm.
Auto Q W atacaktım hızlı bir şekilde.
Ejder ejder ya.
Tam işte ya şey
W, o zaman oto çıkaramadın.
Ne olur vur.
komboyu mu istedim? Garanti hani hasarım çıksın diye.
Çok iyi. Botları da aldık böyle.
Şu piçi siksek ya ya.
Onu da keselim.
Mer
Faker gene ölmeyi reddediyor amına koyayım. Çıktığı yere bak ya.
kim?
Nice lan yine bu ha.
Faker derken?
Vallahi winnable.
Oynayak.
Flash'ım var.
Beni istiyor. İsteyemez.
Hayvan ya.
Adam sikerler demedik mi oğlum? Gel lan.
Taiwan number one.
Şaşkın.
<laughs> Şuna da. Yok. Boş yapmayalım.
Bunu da
Adamın aldığı item'ın bokluğa bak.
Oh be.
<laughs> HP kimde var ki?
ben yokum, rahat oyna.
Ne?
Rahat oyna, ben yokum.
<laughs>
Yavuz bu başlamış olabilir bu arada adam. Emin değilim ama.
Bu oyun fena Sterak oyunu. Ne yaptım ben? Tamam bundan Sterak'a gidiliyor.
Geliyorum.
Bu oyunu ben fena tryhardladım yalnız.
Yok, başlamamış.
Çünkü bu oyun kaybedilecekse çok kötü olacaktı yani.
Bu oyun kaybedilirse çıkardım ya.
Evet, çıkılacaktı. Ben de feci ağlardım.
Bunu sen alıyorsun.
<laughs> Sana hiçbir şey.
Kanka bota vurmamıza gerek yok.
<laughs> Bana da bir arak. Aa, bunu da bu alıyor.
Aa, vurmuş.
Götü olanı ya. Şurada adam.
Okey. Sen al.
Götü olanı sana demedim ama.
Sana LP fazla gelir.
Biliyorum biliyorum fark. <laughs>
<laughs> Bayağı bir sustun da bir korktum.
Yok yok.
Şu Atakan'a baksak mı ya?
Bana kim çökecek? Bana biri çökecek de kim çökecek?
Hepsi. Pushladıysan tower'a vurmak yerine...
İstedim ya.
Tamam helal.
Şu iniyi alıp bitiremez miyiz Yağız? Bottan.
Şuraya bir ward atalım.
Burası outsmite olduğum yer ya. Bayağıdır olmuyorum. 2 maçtır falan.
Şöyle.
O burada 6 tane gül için ben trolledim mi?
Lan şeyi geldi.
Bilerek vurmadım.
Yok. Ha, Atakan alıyoruz zaten.
Koş.
Aldık aldık.
Aa, bilerek kesiyor direkt.
Bitti herhalde ya.
Ben ne yapıyorsam.
Biz bitirelim. Twitch gelecek. Twitch Q'yle ulti açar büyük ihtimalle. Ultisi yok.
Evet, ultisi atmadı var.
Flash'ım var. Hızlı bir şekilde gireriz. Açtı.
Intledim ben.
Zinza
Okey.
Bayağı HP tanklıyorum içeride.
Ha. Ulti açamadım.
Arkayı da kestim. Sadece Jhin kaldı. Anasını
bayağı iyi.
Nice.
sikmeye geliyoruz <laughs> adamın.
Adam bana vuramıyor.
Gördün mü? 2 tane global ulti koyduk herifin kafaya.
Bakayım. Yok, build'in hasar sıfır değilmiş ya. Tamam.
Fena tankım lan arkada.
Zinza ile Irelia ne yapıştı
Yağız bu el bir
Xin Zhao
ya bana fight'la
zevkli oldu ya.
malının item'a
bak.
He?
baksana. Tüm lead'i sikti herif.
Önceki maçın acısını çıkardık. Smolder maçının.
Irelia'nın itemlara bak.